Türkiye Komünist Partisi Ankara Atatürk Spor Salonu'nda büyük halk buluşması gerçekleştiriyor. T K P kendisini anlatıyor sloganıyla bu buluşma gerçekleşiyor. sol T V olarak halkın vekillerine mikrofonumuzu uzattık.
Merhaba, ben Mustafa Mert Doğan, Türkiye Komünist Partisi üyesiyim, avukatım. İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili adayıyım. Bugün bu etkinliğin en temel amacı aslına bakarsanız Türkiye siyasetinde çürümüş, ittifak pazarlıklarına sıkışmış, Türkiye'de gericiliğin ve piyasacılığın palazlanmasına yol açan siyaset denklemini Türkiye Komünist Partisi'nin bir müdahalesi olarak değerlendiriyorum. Türkiye Komünist Partisi bu etkinlikle aslında Türkiye kamuoyuna yeni bir Türkiye'nin, yeni bir cumhuriyetin ve ahlaklı bir siyasetin var olduğunu göstermek için bu toplantıyı bugün gerçekleştiriyor.
Ben Aslı Türkçallı, Ankara Üniversitesi'nde okuyorum. Matematik öğrencisiyim, matematik bölümünde okuyorum. Aynı zamanda Türkiye Komünist Partisi'nin üçüncü bölgeden milletvekili adaylarından birisiyim. Biz bu etkinliğe Ankara Üniversitesi Tandoğan Kampüsü'nden birçok arkadaşımızla, dostumuzla fizik, kimya, matematik bölümü öğrencileriyle beraber geldik. Bu memleketin okuyan gençleriyiz. Bir yandan okumaya çalışırken de çalışan, kafe bar emekçiliği yapan çok sayıda genciz. Ve bu arada şu an bizim sınavımız var aslında. Aynı günde sınavımız da var. Önce sınavımızı yaptık, sonra apar topar koştur koştur etkinliğe geldik. Bu, bu motivasyonu da aslında memleketimizin insanından alıyoruz, birbirimizden alıyoruz. Bu karanlığı görmek istemiyoruz memleketimizde her geçen gün ve öncelikle insanlar bunun mümkün olabilmesine şaşırıyorlar. Ya bir kendi sıra arkadaşlarının milletvekili adayı olabilmesinin mümkün olmasına şaşırıyorlar. Ve çalışmaları aslında tartıştığımızda en çok gördüğümüz şey, ülkede siyaseti o kadar sandıklara, meclislere sadece burada yapılabilirmiş. Sadece takım elbiseli bir güruh, işte siyasetçi dediğimiz adamlar bunu yapabilirmiş gibi o kadar alıştırmışlar ki farklı bir insan görmek, yani kendinden bir insan görmek, dertleri aynı, yaşamda karşı beklentileri, hayalleri aynı bir insan görmek öncelikle şaşırtıyor tabii. Ve ne yapacaksınız diye bir soru geliyor. Orada biz hep anlattığımız biz ne yapacağız? Biz bu sesi nasıl yükseltiriz de cevap verdiğimizde insanlar gerçekten bu çalışmaların parçası oluyorlar. Mesela benim seçim ekibim tamamıyla benim sıra arkadaşlarımdan oluşuyor.
Merhaba, ben Şeyma Tiryaki, Tıp Fakültesi'nde öğrenciyim, yirmi iki yaşındayım. Ee, İstanbul'da ikinci bölgeden milletvekili adayıyım. Halktan seçtiğimiz milletvekillerimizle birlikte çok yüksek katılımlı bir etkinlik yapıyoruz. Burada neden adaylarımızı emekçi sınıftan seçtik? Neden sömürülen kadınlardan, öğrencilerden seçtik? Onları kendimize anlatacağız. Türkiye'de halk ve öğrenciler, gençler özellikle siyasetin çok dışına itildiği için garip karşılanıyor. Ama bunu yıkmaya çalışıyoruz. Çünkü en çok siyaset yapmak bizim hakkımız. Sömürülen, geleceksizleştiren bizleriz ve bu ülkede bizim asıl söz hakkımız olmalı. Biz bunu söylüyoruz. Bu yüzden öğrencilerin, kadınların, emekçilerin aslında Türkiye Komünist Partisi'nden aday olması sembolik bir şey değil. Biz bunun propagandasını yapıyoruz. Türkiye'de artık halkın siyasette söz alma zamanı geldi diyoruz.
Merhaba, ez Zeynep Demirel, ji Diyarbekir, ji Amedê hatim. Li Amedê ez namzet im. Ez karker im, lê berê karkerbûna xwe min Kurdolojî xwend. Ji bo çi em li vir derane? Ji bo ku tim dipirsin T K P kî ye, T K P çi ye, çi dikin? Em li vir hatine ku vê nas Bidin naskirin, em xwe bidin naskirin. Ji bo ku ez jî dibêjim ki ez karker im, ez ji bo ku xwe nas dikim û ez we jî bidim naskirin ez hatim vê partiyê. Li Amedê ev bername baş diçe, lê ji bo ku min Kurdolojî xwendiye dibêjî ku yani te Kurdolojî xwendiye û tu diçiye T K P, ev îxanet e ji bo Kurda. Aslan ne îxanet e, ez Kurd, min Kurdolojî xwendiye erê, ez Kurd im, rast e lê ez karker im. Ji xwe T K P nabêje Kurd tune ye, mafê Kurda tune ye. T K P li ser hemû mafê gelê xwe difikire û ez ji bo vir hevalê xwe jî bibêjim ez ne îxanetçî me, ez karker im, ez Kurd im û ez Zeyneb im.
Adım Asuman Alkoyak, Ankara birinci Bölge Milletvekili adayıyım. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Özel sektörde, e, hizmet sektöründe çalışıyorum. Bütün kafamızdaki sorular, halkımızın kafasındaki sorular, yurttaşlarımızın kafasındaki sorular e, netleşsin diye e, T K P halk buluşması yapıyor. Bizim çevremizde çalışmalar yaparken o kadar verimli geçti ki e, etkinlik sayesinde bizimle e, yola çıkan çok fazla e, yurttaşımız oldu. Biz de gördüğünüz gibi e, Cebeci Kadın Dayanışması Komitesi olarak e, deprem bölgesinden gelen kadınların kendi emekleriyle yaptıkları kömbeler, etli, e, biberli ekmekler, onlara da bir e, stand açma kararı almıştık muhtarımızın öncülüğünde. E, bunu da yapmış olduk kendi yaptıkları işlerle. Hala onlar da devam ediyor, deprem dayanışması da devam ediyor. E, iç içe geçmiş ve e, bu yıkılmış düzenden nasıl kurtulacağımızı burada anlayacağız bence, halkımız onları anlayacak.
Merhaba, ben Rüveyda Betül Süslü, yirmi beş yaşındayım. Kocaeli Milletvekili adayıyım. Kocaeli'nde yaşıyorum. Doğma büyüme Gebzeliyiz. Şu an bir lojistik firmasında çalışıyorum operasyoncu olarak. Seçimden önce yaptığımız son etkinliğimiz aslında. Tanıştığımız insanları, bize oy vermesini istediğimiz insanları getirdik. Bizi daha iyi tanımaları için aslında önemli bir etkinlik. Ne yapmak istediğimizi, ne istediğimizi söylüyoruz. Zaten insanların çoğu bezmiş durumda. Yaşadıkları durumdan, ekonomik krizden, bu iktidardan artık kurtulmak istiyorlar herkes. Ee, bize olan tepkileri, bizi seviyorlar. Doğalsınız, sizin sözünüz dürüst insanlarsınız, ahlaklısınız, vicdanlısınız diyorlar. Deprem zamanında yaptığımız şey, işleri de gördükleri için.
Ben Ozan, İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencisiyim. İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayıyım. E, T K P'nin bugün yaptığı çağrı aslında bir ahlak, Türkiye'de vicdan, iyilik kötülük kavgasına denk düşmüş durumda. Milletvekili pazarlıkları, muazzam paralar dönüyor ve emekçiye dair hiçbir şey yok. Biz bunun tam tersine Türkiye'de emekçilerin kaşının gözünün ötesinde sınıf kimliğiyle Türkiye yönetmesi gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye Komünist Partisi bugün işçi sınıfını, Türkiye emekçi halkını temsil etme iddiasıyla milletvekili adaylarıyla birlikte burada bir toplantı gerçekleştirecek.
T K P gelir, her şey değişir. Bir oy Erdoğan gitsin diye, bir oy T K P'ye. Mücadeleye devam.